Allah Teala Hazretlerinin öyle kulları vardır ki Mevla şehirleri, beldeleri ne yapar? Onlarla abad eder, ihya eder. Şehirler onlarla mamur ediyor. Bunlar manevi mimarlar. Evet, gönül binaları yapıyorlar. Alimler, İslam binasının, İslam kalesinin kuleleri, surları. Bir sur yıkıldığı zaman, gedik açıldığı zaman hemen ne yapmak lazım? 10 tane sur yapmak lazım. Kuleleri çoğaltmak lazım. Alim yetiştirmek lazım. İlim adamı yetiştirmek lazım. Nasıl olacak peki? Herkes bir taraftan tutacak. Kimisi malıyla, kimisi canıyla, kimisi ilmiyle. Bu işlere gayret edecek. İlim adamı yetiştirmek lazım. Alim yetiştirmek lazım.
Hayder, Allah yolunda ilim talebelerine, ihtisas yapan hoca efendilere, ilahiyat fakültelerinde ve üniversitelerde öğrenim gören öğrencilere eğitim, öğretim süresince burs yardımında bulunuyor. Bir ilim talebesinin aylık burs bedeli 1000 TL'dir. Siz de bir ilim talebesine sponsor olabilir, 0212 923 1 923 çağrı merkezimizden bilgi alabilir veya burs yazıp 7153'e bir SMS göndererek 40 TL bağışlayabilirsiniz. 0212 923 1 923 ahmetyesevi.org.tr.